Evet, çıkmalı. yetmiş dörtte çıkmıştı. Ecevit çıkarttı. Bir tane daha çıksın yani.
Hangi suçlar kapsamalı?
Hepsi. Hepsi de kapsamalı.
Cinayet, terör hepsi kapsamalı mı?
Tabii önce cinayet. Önce cinayet. Cinayet bedava baslamıyor adam. yirmi sene otuz sene ceza.
Yani cinayet suçluları da çıksın mı diyorsunuz?
Tabii ki çıksın.
Niye çıkıyor cinayet? Tabii canım.
Onlar suçsuz. Sen bilmiyorsun.
Ya cinayet de suçsuz değil mi? Cinayet de suçsuz.
Dağda çekmiş askeri vurmuş. O yirmi yaşındaki askeri vurmuş.
Onu, onu demiyorum. Onu demiyorum. Ha.
Ona af çıkacak.
Terör suçları, cinayet suçları.
Hepsi, hepsi olsun kardeşim. Mahsur
Hiçbir gün.
Siz çıkmasın mı diyorsunuz?
genel af, genel af çıksın.
Çıksın mı diyorsunuz?
Çıksın diyorum.
Ya bu suçları kapsasın mı?
Tabii kapsasın tabii.
Şimdi yetmiş dörtten bahsetti. yetmiş dört bunlara biraz örnek olsun diye şey yaptı. Ama ne oldu? Kime? Beni veya benim kardeşimi veya komşumu vuruyor. Ona da af çıksın, üç yıl yatsın gitsin. Niye?
Bazı suçları kapsamamalı.
Sürünsün. Ne suçlarını kapsamalı? Devlete karşı işlenen suçlar bir, siyasi işlenen suçlar iki. Bunlara hiçbir af çıkmayasın. Zaten devlete karşı işlenen terörist suçları. Ha, öteki suçların da misal kasıtlı bile bile yapmışsa, hani bir anda olay oluyor da adam bilmeyerek yanlışlıkla hatayla bir tane vuruyor oluyor belki o ihtimalen. Yoksa bile bile oradan silahı almış gelmiş burada cinayet işlemiş, üç kişi beş kişi vurmuş. Ne işi var bu adamın dışarıda? Genel afta çıkması en büyük yanlıştır. Hapishaneler dolduysa, hapishaneler dolduysa bir hapishane daha yapsınlar.
Devletin parası mı yok abi?
Siz ne düşünüyorsunuz? Genel af çıkmalı mı?
Vallahi abi suçsuz olan çıkmalı bence. Suç olan yatsın. Ya çocuk şeylerden, tecavüzlercilerden. Yani bunların affı olmaması lazım.
Ya niye, niye genel af olsun ya? Adamı vatandaş öldü, evi dağıldı, çoluğu çocuğu perişan oldu. Peki o, on, onları bak. Peki o ölenleri geri getirebilecek misin ya? O kadar perişan olanlar oldu. Benim yakın köylümde biri şehit oldu, anası kafayı tırlattı ya. Hayır. Af kesinlikle belli belsin rastgele bir hırsızlık olmuş, açlığından vesaire. Ama sen atak adam vur, af Allah'a sırgası. Allah insana ceza yazar.
Genel aflar da e, şimdi içeride yedi yüz elli, yedi yüz elli tane öğrenci yatıyor. yedi yüz elli bildiğim kadarıyla herhalde. Ya niye yatıyor bu adamlar ya? Ben onu anlamıyorum. Niye? Hakaretten mi yatıyor? Neden yatıyor? Ya şimdi Demirel ben bilirim. Ufaktım Demirel şeyde Ankara'yı pek bilmem. Ben buralıyım ama. Bir yine bir seçimde şey yapıyor, miting yapıyor. Bir tanesi yemin ediyorum ana avrat küfür etti. Yakaladılar. Ya hatırlıyorum hani, iyi hatırlıyorum. Yakaladılar getirdiler adamı. Niye getirdiniz dedi. Dedi efendim size küfür et. Ben duydum dedi. E, ne yapalım bırakın gitsin dedi. Niye dedi? Demek ki adamı canını acıttık dedi ya. Anlatabiliyor muyum? Yani burada eleştiriye bile şey yok ya, eleştiri ya. Eskiden bütün siyasiler konuşur, or, şey yaparlardı. Or, açık oturum yaparlardı değil mi? E şimdi o da yok. Ya onu bırak, bir de eleştirdiğin zaman içeri giriyor. Ne? Gece saat üçte aldılar beni. Eleştirdim diye.
Büyüklerimizden af istiyoruz. Mesela ben on beş senedir oğlumu görmüyorum. Benim hasretim yani. Yakını istiyoruz, yakınıya da göndermiyorlar. on yedi yaşında bir çocuğun ne yapacağını düşünürsünüz? Yani vermeleri lazım. Neymiş içeride? İçeride de sıkıntılar var. Ona da para yatırılıyor. Devletimiz bunlara hiç çözüm biliyor mu yani? Biz garibanız. Benim çocuğum on yedi, on yedi yaşında girdi. Benim çocuğuma hiçbir af gelmedi, hiçbir şey gelmedi. Yok yere tek başına, tek odalı yerde kalıyor. Çocuğuma kavuşmak istiyoruz yani, herkesin evladı. Ben on yedi sene, on yedi sene bir Büyüttüm. Daha ben çocuğumun hiç ekmeğini yemedim. Arkadaş kurbanı. Ne olur devletimiz böyle şeyleri affetse, çocuklarımıza biz kavuşsak. Ben anayım yani, sonuçta bir anayım. Diyarbakır neresi, bura neresi? Ben aç karnımı zor doyuruyorum. Nasıl bulayım ben çocuğuma hasretim. Para istiyor, gönderemiyorum. Ne diyeyim yani, devletimiz, devlet babamız sağ olsun, bize bir af, bir yardımcı olsun. Hiç olmazsa en azından çocuğumuzu görebilelim. Yani bir ölüm var, ben yaşlıyım. Bir çocuğumuza sallamadan öleceğiz. Yani devletimize sığınıyoruz, ne olur Allah rızası için. Dünya yiyor herkes. Dünya yiyorlar yani. Küçücük bir çocuğun, on yedi yaşında bir çocuğun yaptığı kastan ne olur? Herkes dünya yiyor. Benim çocuğum bir, bir küçücük bir hatası onun ömrüne mal olmamalı. Onun da bir geleceği var. Hiç olmazsa devletimiz bir destek olsa da, o da yurt olsa, yuva olsa kötü mü olur? Devletimize bir katkısı olsa, bir işi gücü olsa bu çocuk değil mi? Garibanız diye de bu kadar yani bize de yardımcı olmaları lazım.
Benim yatanım kalkanım olmadığı için ister çıksın ister çıkmasın. Yani ben şimdi herkes adam öldürdüyse hadi bugün sen çık, ben o öbür ölen ne olacak değil mi? Herkes cezasını çeksin yani.
Hangi suçları kapsamalı sizce çıkarsa da?
Vallahi hangi suçları? Mesela siyasi suçları, yani düşünce suçları. Adam bugün kitaptan içeri yatıyor. Onlar bence çıkması lazım yani. Herkes fikrini açık açık konuşması gerekiyor değil mi yani? Şimdi ben fikrimi konuşmadıktan sonra, ağzımı kapattıktan sonra affedersin mal gibi yaşamanın bir anlamı yok yani. Suçlu varsa ay, ama adam öldürmüş o da çıkmasın, ben istemiyorum yani. Huzurlu yere adam öldüren kıyamet gibi ya, değil mi?
Hapishaneler dolu diyorlar. Covid'den sonra tekrar dönenler için yer de yok diyorlar.
Vallahi, vallahi doluysa hapishane yapsınlar. <laughs> Zaten bol bol hapishane yaptık yani bu zamana kadar. Hapishane yapılır kolay. Yurtları boşadırlar, hapishane yaparlar.
Genel af çıkmalı da hepsine değil ama.
Hangi suçları kapsamalı?
Yani kadına şiddet, uyuşturucu, ya buna benzer suçlar yani. Onları affetmem bunu kesinlikle. Ama normal kaza yapmış veya bir e, ne derler ona dövüşmüşler. Hani onlar tabii çıksın yani. Yazık.
Aman sakın ha. Böyle bir şey ben istemem yani.
Hangi suçları kapsamalı veya kapsamamalı?
Ya bir defa terör suçlarını kesinlikle kapsamaması lazım diye düşünüyorum ama ufak tefek suçlar da olabilir mi? Olabilir tabii ki. Terör suçlarını kesinlikle affetmemesi gerekir.
Sizce çıkmalı mı? Genel af olmalı mı? Gelmeli mi?
Onlar büyüklerimiz daha iyi bilirler, düşünürler. Onların bir e, muhakkak şeyleri vardır. Ona göre de onlar ona hareket ederler.
Abi vallahi benim babam Çankırı cezaevinde yatıyor kapalıda. yirmi iki sene aldı hırsızlıktan. Yani hırsızlığın cezası yirmi iki sene, yani artık yeter abi, dokuz on senedir yatıyor. Ben kendim de mahkumum. Sincan L üçte yatıyordum abi, yeni tahliye oldum. Yani imzaya gidiyorum geliyorum. Yani genel affın artık çıkması abi normalde on senede bir çıkması lazımken yani Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız artık vermiyor. Yani en son Raşen affı vermiş, bu da Emine affı versin abi. Yeter artık vallahi bunaldık abi ya.
Peki hangi suçları kapsamalı?
Yani çıkmamalılar mı? Abi cinayete vermesin, uyuşturucuya vermesin, çocuk tacizlerine vermesin, teröre de vermesin abi. FETÖ'de zaten hak edenler de var, hak etmeyen askerlerimiz de var. Beraber yatıyorduk abi. Allah onları da kurtarsın. Ya bedava yatan askerlerimiz var. Yani artık ver, versin abi ya, yeter ya vallahi. İnşallah abi, vallahi onu da senden duyduk, sevine sevine koştum geldim abi. Allah nasip ederse Erdoğan versin abi artık. Oyumuzu verdik, o da kağıdı artık affı versin abi. Biz ona oy verdik, o da bize versin.
Kesinlikle. Kesinlikle çıkmamalı. Hafif suçlara bir şey demiyoruz fakat Toplu şey, genel af çıktığı zaman tabii ki bizim yasalarımız şeyimize aykırı olur. Daha şey yapar. Yani bunu hükümet çok iyi düşünür tahmin ediyorum. Şu andaki hükümet düşüneceğini umut ediyorum.
Cezası varsa çeksin yani. E, cezası yoksa normal mesela suçu varsa onu aff affetmek zorunda yani. Başka?
Hangi suçları kapsamalı, kapsamamalı veya?
Ya şimdi normal diyelim ki şu adamla tartıştık. Ondan sonra ge- geç mesela cezaevine, ondan sonra adam bıçağıyla oynamıştır veya bıçağın üstüne düşmüştür. At bakalım bunu içeri. Ama ufak tefek şeyleri varsa çıksın yani. Yoksa
Haksızlığa uğrayanlar çıksın diyor.
ha, haksızlığa uğrayanlar mesela şey yaptı. Ne anlamda?
Yok, tartışılıyor gündemde, onun için soruyoruz.
Ha, çok sağ ol.
Teşekkür ederiz. Size de soralım mı?
Genel af çıkmasın ama e, şu, şu var bir de e, kadın tecavüzü, çocuk tecavüzlerini hiç çıkarmasınlar. Kadın öldürmelerini hiç çıkarmasınlar. O kadar diyor.
Çok teşekkür ederiz.
Genel af çıkmalı ama genel affı tecavüzcülere, içerideki iç işbirlikçi kriptoculara verilmemesi lazım. K Y K'lara, FETÖ'cülere kesinlikle verilmemesi lazım. Artık terörün yıldırmak için, yani o amaçlı biz gitmelerini önermiyoruz ama teröristlerin de affı verilmemesi lazım.
Asgari ücret yeterli mi sizce?
Vallahi abi şu şartlara göre yeterli değil. Yani fiyatlar dursun. Asgari ücrette zam vermesinler, fiyatları aşağı çeksinler, daha rahat oluruz. Başka yapacağımız bir şey yok. Asgari ücretin on bir bin, yirmi bin lira olsa öbür günde başka bir şey otuz bin lira oluyor, kırk bin lira oluyor. Yani bu fiyat durmadığı sürece asgari ücret yüz bin lira olsa ne olacak, elli bin lira olsa ne olacak? Yani önemli olan fiyatların durması yani. Fiyat durmadığı sürece asgari ücreti de durmadan zam yaptır. <laughs> Eridi bile abi ya. Yani yapacak bir şey yok yani. Şimdi de belki de devletin de gücü yetmiyor. İmkanları yoktur ama yani biraz kısmaları gerekiyor. Kendilerinden kıssınlar. Sağ sol savurganlıklar biraz şöyle toparlasınlar. Hep bizim kemerleri sıkıyorlar. Bizim kemerlerde bir şey kalmadı. Delik kalmadı daha sık sık sık. Nereye kadar sıkalım?
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. E, sekiz bin lira kira, on bin lira kira, on bir bin lira çok güzel para.
Erir mi enflasyon karşısında?
Ya, eri, ya niye erimesin? Erir midir ki? Ama erir, erimeye erir de ben bu adamı seviyorum ya. Bu adamı o kadar çok seviyorum ki bu bizim halka müsait.
Nasıl görüyorsunuz, Mehmet Şimşek geldi ekonominin başına.
Peki e, niye gitti? Benim Mehmet Şimşek niye gitti? Onu da düşünmek lazım öyle değil mi? Gelmesi sadece önemli değil. Mehmet Şimşek veya o şu bu bunlar önemli değil. O orada bir göstermeliktir yani. Baştaki bütün söz ondan çıkar.
Ekonomi politikalarını on belirler.
Hepsi, hepsi, hepsi. A'dan Z'ye hepsi. Kesinlikle yani. Ben hani ona Mehmet Şimşek gelmiş, yok Hasan Hüseyin gelmiş, yok. Ne gelirse gelsin, ne gelirse gelsin. Ondan habersiz bir sinek bile uçamaz Türkiye'de.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Yeterli olur mu sizce?
Yeterli mi? Bence yeterli değil. Ama yapacak bir şey yok. Herkes artık cebine göre harcamayı bilecek.